2. Çevremizde gördüğümüz varlıkların miktarını sayılarla söyleriz. İkinci sayı 2'dir. Yoldan iki araba geçti. Bir ineğin yanına bir inek daha geldi. İki inek oldu. İki arkadaş bir arabaya binmişler, tatile gidiyorlar. İki arı kovanı etrafında bir sürü arı var. Arılar arı kovanına bal yapıyor. İki arkadaş birlikte iyi vakit geçiriyor. Biri bisiklete biniyor. Bisikletin iki tekerleği var. İki armut. İki havuç. İki motosikletli yoldan geçiyor. 2.